Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires 3 oynuyoruz. Age of Empires 3 tarihi ve stratejik bir oyun olduğu için gayet zevk verici ve eğlenceli bir oyun. O yüzden bu oyunda uzun bir seri yapmak istiyorum yani. Oyunu bitirene kadar oynayacağım arkadaşlar, öyle diyeyim size. Şimdi tek oyunculuğa giriyoruz. Kampanya diyoruz. Malta üzerindeki Şahin bölgesi, oradan oynaya tıklıyoruz. Evet, bizi götürüyor direkt zaten. Devam diyoruz.
The story of why my family first came to America begins.
Buraları geçiyorum arkadaşlar. Ya bayağı bir konuşuyor çünkü orada. Şimdi firar. Osmanlı askerleriyle vs atıyoruz. Şimdi kendi askerlerimi de öldürmek istemiyorum yani.
Move the crossbow to the forward walls to attack the Janissaries.
O yüzden mecburen Osmanlı askerlerini de öldüreceğiz.
Defend the fort at all costs.
Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Vurun gençler.
Come on. Yes?
Yani şimdi Osmanlı askerlerini öldürüyormuş gibi oluyorum da mecbur yani. Şimdi biraz şundan basalım. Biraz şundan basalım. Biraz şundan basalım. Biraz da şundan basarsak eğer. Şurada da biraz Sherman basalım. Bunlar bayağı lazım oluyor yani yakın menzilli mesafede. Şimdi bunların buraya gelmesini istemiyoruz. O yüzden gidin vurun şuralara. Bak kulelerimize saldırıyorlar. Vurun hemen, vur vur. Evet. Şöyle şurayı da vuralım. Çabuk bakın, kuleler yanıyor. Evet. Şu an bütün Osmanlı askerlerini öldürmeye çalışıyoruz. Mecburi bir şekilde yalnız ha. Öyle kendi isteğimle yapmıyorum yani bunu. <laughs> Şimdi devam edin. Tamam, güzel. Very nice. Şurada yanıyor. Şurayı da bir vurabilirsek. Şunlara da vurun. Vallahi geliyorlar her yerden. Çabuk vurun. Çabuk çabuk çabuk. Her yerden geliyor Osmanlı askerleri de ya. Vallahi ha. Evet, şunu da vur. Tamam, kaçın böyle. Diğer okçuları da alalım şuraya bir. Şöyle hepsini bir alalım. Gelin şuraya. Şunların hepsini öldürmemiz gerekiyor. Bayağı dert olur onlar bize. Aa, kule gitti. Kule gitti arkadaşlar. Tamam. Kule diye bir şey yok artık. Şimdi size güveniyorum. Size güveniyorum askerler.
Evet, alıyoruz şu anda. Hadi biraz daha seri. Vur onu, vur vur. Şunu da vur. Tamam. Şimdi kareye biraz geri çekilelim. Biraz okçu basmak istiyorum çünkü çok azaldı yani cidden. Şuradan da basalım. Şöyle. Dört yerden basalım ki aynı anda oluşsun. Şimdi şu kumandanı ben bir şöyle alabilir miyim? Ne olur ne olmaz. Şöyle bir siper olun size. Onlar gelene kadar şuradaki okçular oluşturun arkadaşlar. Hemen saldıracağız. Biraz da yakın menzilliği mi göndersem? Yok yok, şimdi gönderme. Şimdi göndermeyelim yakın menzilliği. Şuraya geliyor. Şimdi aha gelmiş bakın. Saldırın lan. Mızraklıları da gönderelim. Mızraklılar şuraya saldırın mı? Tamam, iyi. Şu an güzel bir durumdayız. Maalesef ki bütün Osmanlı askerlerini öldürdük. Neredeyse. Şunu da öldür. Şunları da öldür. Şöyle şuraya doğru bakar bir poziyette. Siz de şuraya gelin. Siz de şöyle gelin gençler ya, Allah Allah. Siz de atın biraz ok. Kendi askerlerini savunmuyor bunlar. Şu odunu biraz silmek lazım ya. Bayağı var çünkü beyler. Biraz yemek alalım ki adam basalım değil mi? Evet. Bitti sayıları yemekte. Okçu sayımız da azalmış bayağı ya. Evet, şunlara da saldıralım şöyle. Mızrakları bir gönderebilir mi? Tamam, geri gelin. Şurada durun hatta.
My lord, the Turks are moving in the great bombards. How can we defeat them with pike and shot?
Aha. Osmanlı topu geliyor. Şahi toplar.
We need to signal Commander Alain and the rest of the knights.
Bunlar çok güçlü yani. Hemen bunları bir düşürmem gerekiyor. Yoksa ileride çok sıkıntı olur bunlar.
Light the signal fire.
Evet, tamam. Birinci görev. Sinyal verin diyor. Hemen verelim. Nereye veriyoruz? Şunlarla vereceğiz. Evet. Şuraya. Bir işçi daha göndermem gerekiyor. Bir tane daha var mı? Şu da gelsin.
Oraya bir de 2-3 tane asker göndereyim de çünkü lazım olacak orada. Ama oraya göndermeme gerek yok ya, tamam.
The Franks are on the hill, trying to send a signal. Send a ship around their flank and attack those settlers.
Biraz şey satalım yine. Bu ne ya? Ha, bunu araştırabiliriz. Odun satayım.
Morgan, the Ottomans are flanking to try and attack the settlers on the hill.
Gerek yok oduna.
We'll have to hurry then. Get some men up the hill and defend those settlers. If they die, we die.
Şöyle bakayım. Çabuk yapın işinizi. Bir dakika şuradan. Şuradan da oraya birlik gönderiyorlar. Niye gönderiyorlar? Sinyal vermesinler diye.
We've done it! The signal fire is burning!
Ama biz verdik. Şimdi oha, çok çabuk ölmüş hepsi. Tam kaleye geri çekiliyoruz gençler. Kalenin önünde pusun.
More bombards! I hope Alain is on his way.
Tam kalede kalıyor ya. Şimdi bize destek gelecek herhalde. Aynen tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Ve bir bölük geliyor.
Why is the signal fire lit? And why am I here, Morgan?
Alain Magnan.
I ordered you to defend the fort.
My lord, Alain the Falcon is advancing with great bombards.
Adamın tipini hiç beğenmedim. Çok sinirli.
Well,
O baya baya geldi ya.
can't stand up to my heavy cavalry. Lead on, Morgan, and destroy those cannon.
Şimdi şuraya bir gelelim.
Yes, my lord. Send the cavalry to the fort.
Oha, 3 tane şahi top dayanmış kaleye. Abi yap, ne yapıyorsun sen ya? 3 tane şahi top nedir? Bütün atlı birlikleri gönderelim savaşa. Of, bir vurdu var ya.
Good job.
Şöyle.
Let's get them.
That's the last of the bombards!
Saldırın bütün hepsini.
Excellent work, men. We have defeated the Falcon.
Evet. Osmanlı'yı yendik galiba. Evet, yendik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir bölüm bir bölüm yapmak istediğim için videoyu bu bölüm bittiği için kesiyorum. Bir dahaki bölümde hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.